Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı 75 itfaiye eri alacak. Arkadaşlar bu itfaiye erlerinin nasıl alınacağı ile ilgili tüm şartları hemen şimdi size 2 dakikada anlatacağım. İnşallah siz de başvuru yaparsınız ve atanma haberinizi alırım. Bir öğretmeniniz olarak inşallah siz de beni böyle mutlu edersiniz. Bir yorumlar kısmında hocam ben atandım dersiniz. Evet, şimdi hemen başlıyoruz. Arkadaşlar KPSS'den 60 puan almış olmanız gerekiyor. P3 puanından, yani ön lisans puanından alınıyor bu. Yani bilginiz olsun değerli dostlarım. Kadın ve erkek ikisi de alınıyor. İçinde kontenjanları daha sonra belirlenecek. Şimdi değerli dostlarım hangi bölüm mezunları alınıyor? Yani bu P3 puanı hangi bölümleri kapsıyor? İtfaiyecilik ve yangın güvenliği, itfaiyecilik ve sivil savunma, sivil savunma ve itfaiyecilik ön lisans programlarının birisinden mezun olmuş olmanız gerekiyor. Sonra değerli dostlarım C sınıfı sürücü belgesine sahip olmuş olmanız gerekiyor. C sınıfı olacak. Erkeklerde boy 1.67, kadınlarda ise 1.60 ve üzerinde olacak. Kilonuz ise bu 1.67 diyoruz ya. Mesela siz 1.70'siniz. 10 kilo yukarısından daha fazla, 10 kilo aşağısından daha fazla olmayacaksınız. 1.70 ya 80 kilodan daha yukarıda olmayacak, 60 kilodan daha aşağı olmayacak. Yani 10 yukarı 10 aşağı olacak. 30 yaşını doldurmamış olmanız lazım. Yani 31'den gün aldıysanız olmaz değerli dostlarım. Sonra elektronik ortamda siz belediyenin Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın sitesinden elektronik ortamda gireceksiniz, bir form dolduracaksınız. O formu doldurduktan sonra nüfus cüzdanı ve kimlik fotokopisi onu ekleyeceksiniz. Sonra diplomanızın aslını ve fotokopisini ya da noter onaylısını yanınıza götüreceksiniz. Ve değerli dostlarım KPSS sonuç belgesini, sonra askerlikle ilişkisi olmadığına dair bir belge, yani erkek adaylar için ve görevini devamlı yapmaya engel bir durum olmadığına dair yazılı beyanınız olacak. Sonra bu sizin sürücü belgeniz var ya, onun noter onaylı bir belgesi olacak ve 2 adet biyometrik fotoğraf olacak. Hani küçük fotoğraf arkadaşlar. Bir tanesini de forma yapıştıracaksınız. Bunları götüreceksiniz Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı hangi tarihte? 15.02.2021 tarihinde başlıyor. 19.02.2021 tarihinde bitiyor. O günler arasında bizzat kendiniz gideceksiniz. Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na teslim edeceksiniz. Orada Sizin boy ölçüm falanınızı da alacaklar ve formunuzu teslim alacaklar. Şimdi bu 60 puan ve üstünde diyoruz ya, sizin bu 75 kişinin 5 katı mülakata çağrılacak arkadaşlar. Sözlü mülakat olacak. Sözlü mülakatın ardından da uygulama sınavı olacak. Uygulama sınavı nedir? İşte fiziki yapısı nasıldır? Şunu bir kaldır indir falan, bir şuradan bir koş, bir mekik çek falan. Bir de şu arabayı sür falan gibisinden sizinle uygulama sınavı yapılacak değerli dostlarım. Şimdi <clears throat> sizin bu alım ilanı ile ilgili eğer ki bir sorunuz olursa ben zaten bu alım kılavuzunu, alım ilanını yorumlar kısmında sabitleyeceğim mesaja da bırakacağım. İnşallah atanma haberinizi alırım. İnşallah şartlarınız tutuyordur. Bir takipçimin atanması benim için çok şey ifade ediyor. Mutlu olurum ben de. İnşallah size bir yardımım, bir katkım oluyordur. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere diyorum.